D C yayını var
Selam
olması lazım.
mı
olsun.
Beşiktaş birinci.
bizimkilerde?
Arkasında e, Fenerbahçe var ikinci.
Yok, D C yayını bir aç kapı yapar mısın?
Ligin bitimine de
Yaptım.
iki hafta var.
Teşekkürler.
Beşiktaş beş puan önde, tamam mı? yirmi dokuzuncu hafta.
Afiyet bal şeker.
Rakip Galatasaray. Şampiyonluk maçı yani. Ama hani bir şarkı var ya, ne olduğunu bilmediğim bir ümidim var hala. Fenerbahçe de o gün onu söylüyor. Abi bir maç oldu. Bir maç oldu. Galatasaray gol atıyor, Fenerliler seviniyor. Beşiktaş karşılık veriyor. Yani bütün ülke hop oturup hop kalkıyor, tamam mı? Maçın sonucunu söylüyorum. dört üç Beşiktaş kazandı.
Ya ben açık konuşayım mı?
Evet.
Beşiktaş'ın Galatasaray'ı yenmesi şu an benim için hiçbir şey ifade etmiyor bu arada. Yani Beşiktaşlılar sevinir.
Senin Sivas'ı yenmen lazım.
Hayır abi, Sivas'ı yensen de bir yarrak ifade etmiyor ki.
E sen Sivas'ı yensen Beşiktaş'ta Galatasaray'ı yense.
Adamlar seni adamlar seni adamlar seni kendi sahasında yenince yine onlar şampiyon oluyor oğlum averajdan.
Tabii canım orası öyle de. Gene bir moral motivasyon açısından.
Yani sen sen elindeki sen elindeki bütün kozu o İstanbul maçında verdin amına koyayım.
Doğru. Haklısın.
Verdin yani. Kanka puan eşit oluyor ama Galatasaray her türlü şeye gidiyor. Yani sen İstanbulspor'a puan kaybediyorsan kendi şeyinde, ya ne bileyim çok zor ya. Çok çok zor. Ki zaten zordu da şu an inanılmaz zor yani.
Şimdi
Bir de gidip Fenerbahçe Galatasaray'ı kendi evinde yenecek. Galatasaray'da yenecek yani.
bugün de benzer bir tablo var ya. Güzel maç olur ümidindeyim.
Seyrantepe'de.
Rakamlar da e, güzel şeyler söylüyor.
Kim alır sence? Ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum yarın. Yani çoğu kişi Beşiktaş alır diyor da e, ben Galatasaray'ın yarın bütün fişi çekeceğini düşünüyorum abi.
Bizim Semih yine bir sürü not verdi.
O zannetmiyorum.
Bakacağız. Sen de derbi yorumunu
Vallahi totem değil lan. Totem yaptığımda belli ediyorum zaten. Eray da yapıyor, ben de yapıyorum da. Ben hatta kaç haftadır söylüyorum bak. Uğur burada, diğerleri burada. Harbiden Galatasaray'ın Beşiktaş'ı yeneceğini düşünüyorum yani.
alta yaz güzel insan. Skor bilenlerden de kaç kişiye Lipton Tek'ten hediye edelim paketi?
İki kişiye verelim ya.
İki kişiye. Beş verelim. Beş.
Sen öyle diyorsan.
Beş kişiye verelim. Duyurular Instagram adresimizden, ona göre. Hadi bakalım.
Amına koyayım bu sefer de Beşiktaşlar kızıyor ya. Ya sikeceğim baba, kendi düşüncem ya. Kendi düşüncem ya. Beşiktaş yener deseydim de Galatasaraylılar kızacaktı. Berabere biter deseydim ikisi de birlikte şey diyecekti. Yarrak biter. Ne olsun istiyorsunuz ya siz?
Güzel insanlar. Beşiktaş formda. Ligde en uzun süredir kaybetmeyen takım.
Objektif ol.
İçeriden
Lan objektif oldum amına koyayım. Galatasaray yener bence. Galatasaray Beşiktaş'tan çok daha iyi bir takım. Dümdüz objektifim.
Çok daha iyi bir takım. Çok daha iyi bir kadrosu var. Al bundan objektif bir yorum mu var amına koyayım?
Gelen haberler de güzel. Hani takımın bağı olsun, arkadaşlık havası olsun çok iyi durumdaymış. Son Ümraniye maçı biter bitmez de görmüşsünüzdür sıradaki gelsin paylaşımlarını.
Değil diyorlar.
Bir de Fenerbahçe galibiyeti
Kim diyor abi, kim diyor?
Boş ver Efes amına koyayım.
muhtemelen onların o derbi motivasyonunu çok arttırdı, zirveye çıkardı. Fena olmayan işleri de var bence.
Boş koy Efes.
Galatasaray e zaten yani lider.
E zaten anladın mı?
İnşallah Beşiktaş yener. <laughs> İnşallah Beşiktaş yener.
Ne diyor? Nasıl yani?
Bana ne amına koyayım? Hayır abi. Gönül ister ki Beşiktaş yensin tabii ki amına koyayım. Ama ben Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum.
E Beşiktaşlısın yani. <laughs>
En fazla isabetli şut çeken takım, en fazla korner kullanan takım, Trabzon'la beraber en fazla kalesinde gol görmeden maç
E yani.
Abicim sus, adamı dinleyemedim ya.
tamamlayan takım, en fazla büyük şans yakalayan takım.
Kuduruyorsun.
Daha ne olsun? Ne olsun biliyor musunuz? Beşiktaş'a karşı dar alanda hızlı paslaşmaları şart. Özellikle iç koridor bölgesi olan o bekli stoper arası bölgede. Çünkü bunlara karşılık vermekte zorlanılıyor. Örnek atak söylersek Rashica çizgide topu alıyor. Sacha Boey içe kaymış. Üçüncü oyuncu daha geliyor. Aralarında paslarla Boey'i arkaya kaçırma çabası. Bunları göreceğiz. Bir de kanat ortalarında, duran toplarda yeterince iyi değil Beşiktaş. O kafanın vurdurulduğunu görüyoruz. Galatasaray sık sık orta denemelerine yönelebilir yani. Karşısında çünkü bu konuda uzman bir takım yok. <clears throat> Özellikle hani var ya arka direk ortalarından sonuçlar çıkabilir. Trabzonspor maçı da hani bu arada birçok örnek sunmuştu bu zayıflık hakkında ki Ümraniye maçında da o yerleşim hataları bence fazlaca görüldü. Zaten Beşiktaş merkezinde, savunma merkezinde Tayyip Talha'nın eksikliği aranıyor. Saiss'te, Koley'de hani iyi stoperler ama oyun ve oyuncu takibinde bence hatalar yapabiliyorlar. Tabii diğer taraftan Icardi ile birebir kim oynayacak? Değil mi? O da önemli. Burada Beşiktaş tarafından
Benden hala.
Icardi'nin bir panenkasına bakar. <laughs>
en çekinilen konu hareketlilik ve hıza yanıt verme konusu olmalı. Çünkü Galatasaray ön alan hareketliliği çok yüksek.
İyi dedi, iyi, iyi dedi.
Yani Beşiktaş'ın savunması da kolay yönlendirilebilir bir savunma. Yani bazı üst düzey savunmalar vardır. Hani dört kişi karşılasam da olur güven verirler. Hani sanki Beşiktaş beş kişi altı kişi
Senin ben amına.
Allah seni.
karşılaması lazım gibi. Topun arkasında hatasız durması lazım.
Allah'ın sen sağ.
E, takım savunması çok önemli yani. Top sol kanatta mı hemen sol beki önden yardım. Sağdaysa sağ beki önden merkezden yardım. Redmond ve Cenk'in zaman zaman
Aynen öyle abi. Koy Necip'i stopere. Bak bakalım Icardi oyun oynayabiliyor mu amına koyayım.
ikinci kanat beki evrilmesi lazım.
<laughs> Amına bile koyayım.
Şimdi diyebilirsin ki o kadar da değil diye ama o kadar yani. Çünkü yeterince iyi değil. Mert'in muhteşemliğini bir kenara bırakarak söylüyorum. Beşiktaş'ın bu arada e, kullanmayı sevdiği özelliklerinden biri de Koley demişken hani hücuma çıkıp atacağı uzun ters toplar. Hani Galatasaray'ın bu uzun toplara karşı ne kadar zorlandığını da biliyoruz.
Jrokez sadece aboneleri okuyor. Evet. <laughs> Sadece aboneleri okuyorum. Ama bak sen aradan kaçtı daha bak bu seferlik.
Bu yolla bir zorluk çıkarılabilir. Ee, peki Galatasaray'a karşı başka ne yapılmalı? Kanatlarla bekler çok yakın olmalı. Galatasaray'ın kanat etkinliği olağanüstü. Sacha Boey, Rashica bu ikiliyi zayıflatacak en önemli etken o onların bağlantısını bozan bir yerleşim yapmak. Hani Beşiktaş'ın orta sahadan Salih'i ya da Gedson'u
Fenerli kardeşlerim, bugün Sivas'ı yeneceğimizi düşünüyor musunuz? Bak. Harbiden soruyorum.
Ben düşünüyorum abi.
Bugün Sivas'ı bugün Sivas'ı yeneceğimizi düşünüyor musunuz?
Ben düşünüyorum.
Sen hangi takımlısın Arda?
Sen düşünüyor musun abi?
Ben Fenerliyim.
Ben Sivas'ı bilmiyorum. Hiç, ben var ya o maçla ilgili ben o maçla ilgili hiçbir şey düşünmüyorum kanka.
Ben bir Sivaslı kardeşiniz olarak düşünüyorum.
İnanır mısın? Hiçbir şey düşünmüyorum.
Abi seksenden sonra izle.
Sivas Fener'e çok ters geliyor ya.
Bir de biz üst üste oynayacağız değil mi? Hem lig hem kupa maçı oynayacağız Sivas'ta.
Evet, pazartesi var sanırım bir de.
Bak lig maçı
Pazartesi miydi?
Üçünde de Ziraat maçı var.
ben kendi takımımı tanıyorsam, ben kendi takımımı tanıyorsam biz lig maçını kazanırız, kupa maçında <laughs> kaybederiz.
Daha sonraymış.
Bak bunu bunu bir kenara yaz bak.
Bence tam tersi olacak.
Ben bak gör bak tamam Jrokez dedi dersin. Jrokez dedi dersin. Biz şu an kupada e, hani böyle kupayı alırız bari mantığındayız ya şu an. Ligi kazanacağız. Bak ligi kazanacağız. Kupayı kaybedeceğiz abi. Bak net görürsün ya.
Ölüm kalım maçında.
Görürsün abi.
Bu sene mi?
Ölüm kalım maçında yine ölen taraf biz olacağız kanka. İzle.
Tabii ki.
Yok abi, kazanacağız iki bir.
Bak gör.
böyle yaklaştırıp oralarda dörde üç ya da üçe iki üstünlük sağlaması lazım. Seken toplar
Hayır lig maçını kazanacağız diyorum. Oğlum ligi kazanmamızın imkanı yok bak net. Ben bunu bak cidden bu, bunu totem olarak falan algılamayın. Yani arkadaşlar gelin bakalım ya lütfen ya. Kaç maç kaldığına, Fener'in fikstürüne, Galatasaray'ın fikstürüne bakalım yani. İmkansız geliyor oğlum bana.
Bizim beş maçımız Galatasaray'ın altı.
Gerçekten imkansız geliyor bana yani.
Galatasaray her maçında berabere kalsa derbi yense yine şampiyon.
Bak. Bak bugün Sivas Fenerbahçe, tamam mı? Yendik diyelim hadi. Şey Sivas'ı ki çok zor maç. Sivas'ı yendin. Amına koyayım sonra Giresun deplasmanına gidiyorsun kanka. Ki bu Giresun bizim hayatımızı kaydıran Giresun.
Zor.
Her şey şu maçtan sonra oldu zaten. Her şey.
Aramızı siktiler.
Kendi evimizde geldiler. iki bir yendiler ve her şey o maçtan sonra başladı. Full. Düşüş direkt. Giresun maçını şeye gidiyoruz. Deplasmanına gidiyoruz. Sonra Trabzon Şükrü Saracoğlu'na geliyor.
Yenersiniz onu.
Bunu geç. Antalya geliyor bize. Sonra Galatasaray maçı.
Vallahi fikstür zor.
Yani bu şu bir, iki, üç, dört, beş. beş maçın en kolay maçı Antalya Spor maçı. Ki o da neye göre kolay mesela?
Neye göre yani? Bak Sivas düşme adayı. Giresun düşme adayı. Antalya düşme adayı. Yani çok değişik oğlum. Ya Sivas düşmez. Antalya düşmez. Buna eminim. Giresun can çekişiyor. Baya bildiğin can çekişiyor. İstanbul düşer.
Ümraniye zaten
İstanbul düşer. Ümraniye düşer gibime geliyor benim. Yani İstanbul'la Ümraniye'yi yolcularız diye düşünüyorum ben chat. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama Sivas'la Antalya, işte Kasımpaşa falan imkanı yok, düşeceğini sanmıyorum. Ben Giresun'la Ümraniye'nin düşeceğini düşünüyorum ki Giresun'un düşüp düşmemesi de bence Fener maçına bakıyor.
o yüzden tryhard full.
Abi ya biz ikinci olamazsak ne olacak?
Yani ya Giresun düşecek ya İstanbul düşecek Ümraniye ile birlikte. Ee, Giresun'un düşüp düşmeyeceği de direkt Fener maçına bakıyor yani. Mesela Giresun sonra kimle oynuyor? İstanbul. Ananı sikeyim, maça bak. Abo ayın birinde var ya, bu maç karakolda biter amına koyayım. Bu maç bu maç karakolda biter.
Alt sıraları çok ilgilendiren bir maç.
Lan direkt onları ilgilendiren maç. Alt sırayı siktir et. Ümraniye düştü zaten. Giresun İstanbul'u yenerse, Giresun İstanbul'u yenerse Fener maçına büyük şey girer.
Kaybeden düşüyor gibi bir şey. Hmm.
Ee, neydi onun adı?
Gazla.
İşte orada da Ali Koç lobisi.
Motivasyonlu girer. Öyle böyle değil. Bu maç çok iyi olur ha. Bu maç bu maç çok güzel maç olur.
En son bize kaldıracaklar yani.
İstanbul Giresun maçı. Sonra Fenerbahçe ile oynuyor Giresun. Trabzon'la oynuyor. Ümraniye, Antalya. Giresun düşmez ya. Ama bilmiyorum, İstanbul Giresun'u yenerse tepe taklak olurlar ama onu da söyleyeyim yani. Her neyse. Bence işte dediğim gibi ya İstanbul Giresun, Ümraniye kesin düşer. İkinci aday da İstanbul ya da Giresun olur. Düşen takımlardan. Şimdi bak Galatasaray'a bakayım.
Kasımpaşa olmaz mı?
Kasımpaşa düşmez kanka. Ben sanmıyorum Kasımpaşa'nın düşebileceğini.
Kadrosu iyi de. Gene puan kötü ama.
Kasımpaşa'nın tek dezavantajı ne biliyor musun?
Hı.
Ee, şey maçlarını tamamlamış olması. Hatay Gaziantep maçlarını.
Aynen. Hiç boş maçı yok.
Evet, full oynayacak Kasımpaşa. Ankara Gücü'ne gidecek, Sivas'a gidecek, İstanbul gelecek, Alanya'ya gidecek, Beşiktaş'la oynuyor. Kasımpaşa da zor kanka, bu lig çok değişik ya şu an.
Allah'tan biz Kasımpaşa ile oynamıyoruz. Galatasaray kimle oynuyor?
Başakşehir korkutuyor beni Galatasaray'da ya.
Şimdi bu bu maç bilmiyorum. Ben Galatasaray'ın alıp fişi çekeceğini düşünüyorum e, bu maçta. Ki inşallah öyle bir şey olmaz. Beşiktaş yener. Sonra Galatasaray Başakşehir. Yani kanka şunu düşünüyorum. Deplasmanda bir takıma yedi atıyorsan
İç sahanda ne yaparsın?
e, iç sahanda ne yaparsın onu düşünüyorum yani.
Kupada yenildiğimizi varsayarsak takıma.
Kupada ama hakem hatalarıyla yenildi Galatasaray. Ben bunu direkt söyleyebilirim yani. Bir, bir Fenerbahçeli olarak. Yani kupada dümdüz hakem hatalarıyla yenildi Galatasaray.
Ne gülüyorsunuz ya?
Bu net yani.
Bir daha olsun o hatalar.
Ama Başakşehir'de ilk maçına göre, yani şu yedi sıfırlık maça göre daha iyi oynadı. O da net. Evet, hakem hatası çok etki etti. Ama Başak çok daha iyi bir Başakşehir gördük yani şu maçta. Her neyse, ben Başakşehir maçını da Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. İstanbul anlamadım.
Baksana üç hafta boyunca çıkmıyor İstanbul'dan.
Yani gördük bizden. Gelip deplasmanda bize üç attılar amına koyayım. Ee, o maçta da hakem hatası vardı. Evet, Fenerbahçe e, şey olmadı falan ama ben bunu hakeme yormak istemiyorum. Çünkü kendi sahanda üç tane yiyorsan e, hele ki son golü doksan artı yedide yiyorsan hakeme ağlayacak bir yüzün yok abi senin. Kimse kusura bakmasın yani. Kendi sahanda üç tane gol yiyorsan hakeme ağlama abi. Lütfen. Neyse devam. Ee, dur Galatasaray'daydık. İstanbul bilmiyorum ama e, berabere bitebilir belki bu maç. Yine bizim gibi. Galatasaray Sivas deplasman değil. Galatasaray Sivas kendi evinde yeneceğini düşünüyorum. Bu maç da çok önemli. Ankara Gücü Galatasaray.
Ankara Gücü. Hmm.
Yani
İşte işler o maça kalmayabilir. Ön- önceki maçları kazanırsa.
ya tabii canım, Beşiktaş Galatasaray maçı Galatasaray kazanırsa zaten bitti yani lig. Direkt kapatın gidelim yani. Hani daha oynamaya gerek yok, anladın mı?
Kupayı verin direkt. Evet.
Şu maçı Galatasaray kazanırsa. Ama ee, diyelim ki işte berabere kaldılar ya da Beşiktaş yendi. Ondan sonra bütün bence Fenerbahçeliler ya Başakşehir maçına bakacak e, ya da Ankara Gücü maçına bakacak diye düşünüyorum ben. Ama çok zor abi, imkansız ya. Yani adamlar yetmiş puan, sen altmış dört puansın. Adamların kırk dört averajı var. Senin otuz altı. Yani bilmiyorum. Mesela Fenerbahçe'nin averaj kasması lazım. Ama kasabilecek bir takım da yok karşısında, anladın mı demek istediğimi?
Evet.
Atıyor da çok yiyor ama.
Hani kime atacaksın amına koyayım? Sivas'a mı atacaksın? Giresun'a mı atacaksın? Trabzon'a mı atacaksın? Ant- Antalya'ya mı atacaksın yani? Kim kimden averaj kasacaksın?
Evinde Galatasaray'a mı atacağım bir de?
İmkansız.
Ee, ya bu averaja bile kalmadan e, son maça kalmadan bitebilir yani lig. Tamamen işte yarınki maça bakıyor. Beşiktaş Galatasaray maçına bakıyor. Erken biterse zaten yarın bitecek. Kupaya bakayım bir. Kupa ne durumda? Aynen Sivas'la oynuyoruz. Başakşehir'de Ankara Gücü'yle oynuyor. Bence burada eğer dediğim olmazsa, dedim ya Sivas bizi kupada yener diye.
Hı hı.
Ee, ilk maçı. Sonra biz Sivas'ı kendi evimizde elersek zaten buradan kesin Başakşehir gelecek bence. Ee, o da güzel bir final olur bence. Benim düşüncem.
Bence Ziraat'ı Fener alacak ya.
Bakalım ne olacak aga.
Nasıl siktir kupa alacağız?
<laughs> Yıllar sonra.
Yok mu bir sürpriz? Ankara Gücü'nün şampiyon olması Ziraat'te.
Yaparsa ekstra olmaz bu arada.
Senin aklımda vardı.
Çok gaza geldiler yani.
Evet, bayağı gaza geldiler harbiden.
Abi şuna da baksana.
Bu ne? Ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> Ne oldu oğlum?
Canım bakayım ya.
De gerek Koptum amına.
Devam.
Onlar da çok önemli.
Şaşmıyor ya.
Beşiktaş'ın çünkü karşı geçişlerde ne kadar iyi olduğu biliniyor. Galatasaray da zaman zaman alan paylaşım hatası yaptığından o kontra elverişli takım Beşiktaş o şansı bulabilir. Önemli olan tabii doğru pasların kaliteli atılması.
Yok. Daha yapmadık çekilişleri.
Yani Salih çok önemli. Yani onu da söylemiş olalım. Bir şey daha söyleyeceğim. Savunmacıyla bek arası genellikle takımların en zayıf
Ben Salih'in daha hiç orta oyununu görmedim ha. Yani ortalama bir oyununu görmedim. Ya kötü oynadı Salih benim izlediğim Beşiktaş maçlarında, ya da iyi oynadı kanka. Çok iyi oynadı yani. Hiç böyle ortalama bir oyununu izlemedim Salih'in.
oldukları konudur ya. Masuaku varsa sol kanattan o iç bölgeyi işleyebilirsin ki o baskı bölümü yakalanabilirse zaten Beşiktaş'ın takım temposu da artacağından net şanslar çizgiye inip içe çevrilen toplarla oluşabilir. Galatasaray'ın savunmasında seken topların yerleri yanlış. Pozisyon almada net sorun var. Savunma çizgisi bozukluğu var. Hepsi arka arkaya geldi. Beşiktaş maçında tabii aynısı olur olmaz bilmiyorum. Hani ama olursa kesin şans. Onu da söyleyelim. Bir de Gomis konusu var. Hani burada da Türk İşi spor yorumculuğu yapayım. Biliyorsunuz bir anda gerginlik çıktı. Hoca maç sonrası Gomis oynamak istemiyor, bir daha olmayacak dedi. Sonra Gomis'in affedildiği açıklandı, beraber poz verildi falan. Acaba diyorum ekstra motivasyon olur mu? Hani sonradan süre alırsa.
Taraftarı kendini affettirme olsun, hocaya mesaj verme şekli, kimi oynatmadığını gör gibisinden falan. <clears throat> Bilmiyorum, öyle söylemiş olayım. Birkaç da kısa not vereyim en son, öyle bitirelim en iyisi. İki takımın hani savunma problemlerinden bahsettik ama desen ki Ufuk Ankaracan, Beşiktaş'ta Galatasaray'da ligin en az gol gören takımları ne diyorsun falan. Evet haklısınız derim. Hani eksikliklere gidersen zaten hani Barça gibi ligin sonuna gelirken daha on gol görmemiş oluyorsun falan. otuz maçta dokuz gol müydü? O da acayip yani. Mert Günok formda. E diğer kalede Muslera var zaten.
Ben onu da anlamadım harbiden ya. Barcelona aldı ligi götürdü amına koyayım. Şeyde sıçtılar direkt dümdüz. Dünya en saçma takımı falan olabilir Barcelona ya.
Güzel maç izletirler bence. E Redmond bakalım coşacak mı yine? Ha? Onun hareketlenme becerisi maçın en önemli detaylarından olacak. En çok tabii bunu değil de Beşiktaş'ta daha çok mesela Cenk Redmond, Aboubakar çok yakın oynuyorlar. Yani bunun Beşiktaş'a getirisi dar alanda pas temposu yaparak savunma yerleşimini bozmak olabilir. Üçü de çünkü hareketli oyuncular. Eğer aradıkları o pas
Abi maç var ya, maç iki kişiye bakıyor bak, yemin ediyorum. Be- Beşiktaş'ın kazanması için maç direkt Redmond'la Cenk'e bakıyor abi. Redmond'la Cenk oynarsa Aboubakar'a falan cidden gerek kalmıyor bile yani. Dümdüz. Redmond amına koyayım, o Fenerbahçe attığı gol neydi oğlum? Biz naklen izledik Eray kardeşimle. Gözümüzün önünde attı o golü bize. Helal olsun dedik mesela.
pasları alabiliyorlarsa zaten o koşuyu atıyorlar. E artık atabiliyorlar da çünkü herkes birbirini ezberlemiş durumda. Ümraniye maçında Redmond golü buna örnekti mesela. Galatasaray'da da <clears throat> sana bir soru. Galatasaray'ın sence en fazla şut çeken oyuncusu kim? Icardi mi Mertens mi?
Abi Icardi diyecektim de Mertens ya.
Mertens bence.
<laughs> Mertens dedin, haklı olarak ikisi de değil.
Mertens daha fazla çekiyor.
Enteresan. En çok şut çeken oyuncu Sergio Oliveira, tam yetmiş sekiz şut çekmiş Oliveira.
Allah Allah.
İlk haftalarda deli gibi şut çekiyordu bu arada.
Yani şampiyonluk hedefleyen takımlarda alışkınız yani en çok şutun hücumculardan gelmesine normal.
Ben son haftalarda full Mertens'i görüyorum şut çekerken.
Orçun'un
Bir de çok iyi deniyor.
öyle demesi ama Oliveira hücuma o kadar iyi destek veriyor ki.
Hep böyle az farkla gidiyor yani.
Hani kapanan takımı baskı altına almanın en iyi yollarındandır ya öyle yay çevresi şutlar. Oliveira o tehdidi sürekli oluşturuyor. Icardi'den gol bekliyorsun. Anlıyorum. Kendini de affettirsin istiyorsun. Penaltıyı kaçırdı falan. Ama ben hatırlatmamı yapmış olayım. He, geri kalan her şey anlardan ibaret. Bakalım o anlar bize nasıl bir senaryo gösterecek? Bunu da en çok Fenerbahçeliler bekliyor değil mi?
Ya ben çok beklemiyorum.
Lipton Tek'ten
Biz İstanbul'dan sonra hayatı bıraktık. <laughs> İstanbulspor'dan sonra biz saldık hayatı.